Şimdi Ankara'ya gidelim. A Haber muhabiri Murat Sekban'dan katil zanlısı Koca ile ilgili son durumu alacağız. Murat, sözü sana bırakalım.
Katil zanlısı 4 çocuğu gözü önünde eşini bıçaklayarak öldüren Zeynel Korkmaz hakkında dün tutuklama kararı çıkmıştı. Emniyetteki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edilmiş ve tutuklama kararı çıkmıştı. Mahkeme tarafından ilk ifadesinde dediğim gibi suçunu kabul etmişti. Cinnet geçirerek cinayeti işlediğini söylemişti. Ancak bu cezaevine yine dediğim gibi 4 çocuğunun gözü önünde karısını katleden Zeynel Korkmaz'ın ilk ifadeleri bu yöndeydi. Birisi liseye giden, üçü de ilkokula giden 4 çocuğu bulunuyordu. Bir detay vardı, az önce haberimizde de izledik. Aslında bu uzaklaştırma kararına ilişkin daha önceden alınmış bir uzaklaştırma kararı vardı yakın tarihte. 21 Ekim 2020 tarihinde Reyhan Korkmaz, eşi Zeynel Korkmaz'ın kendisine şiddet uygulaması nedeniyle uzaklaştırma kararı almıştı mahkemece. Ancak 9 Şubat 2021 tarihte yaklaşık 25-26 gün önce bu kararı mahkemeye giderek dilekçe vererek kaldırmıştı. Dün itibariyle de yaşanan şiddet olaylarının ardından, tartışmanın ardından Cani Koca eşini 4 çocuğunun gözü önünde bıçaklayarak öldürmüştü. 4 çocuğu bulunuyor demiştik. 4'ünün de şu anda devlet korumasında bulunduğunu belirterek sözü tekrar size bırakalım.